Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz her zamanki gibi önce kehanet kartlarıyla başlayacağız. Daha sonra tarot çekeceğiz bunlara. Bakalım. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Bugün şaman kartları kullanıyoruz. Koç burcu genel. Bir de bunlara hemen tarot seçelim. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Koç burcu genel. Bu dönem hatalarınızdan, özellikle geçmiş hatalarınızdan çok fazlasıyla ders çıkardığınız ve bunlar doğrultusunda ilerlediğiniz bir dönem olacak sevgili Koç burçları. Eski bilgelik ya da antik bilgelik diye bunu yorumlayabiliriz ve yine bir bilgeliği simgeleyen, yani adeta kartlar birbirini iki kere onaylamış olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yüksek Rahibe yani Azize kartı. Azize kartı nedir? Bakın hemen zaten görüyorsunuz önünde de bir tane kitap var arkadaşlar. Bilgeliğin kitabı var. Yani tecrübeler, sezgiler, yaşadığımız deneyimlerden çıkardığımız dersler ve bu dersleri okumak. Anlatabiliyor muyum? Ve bu okuduklarımızı hayatımıza yorumlamak, hayatımıza karıştırmak gibi arkadaşlar. Bu dönem dediğim gibi daha olgun hareket edeceksiniz. Geçmişte şunları şunları yaptım. Bu konuda tekrar bunu yaparsam hemen bakıyorum, kitabı karıştırıyorum. Evet, geçmişte bunu yaşamışım. Şu anda öğrendiğim tecrübeler ve kazandığım bilgelik bana diyor ki bunu şöyle yapmalısın ya da şöyle yapmamalısın gibi arkadaşlar. Ve antik olması sebebiyle dediğim gibi geçmiş deneyimlerinizden, geçmişte başınıza gelen, yakın geçmiş olabilir bu, illa uzak bir geçmiş olarak düşünmeyin. Çıkardığınız dersler doğrultusunda ilerleyeceksiniz. Bunu kendinize yol seçeceksiniz, rehber seçeceksiniz sevgili Koç burçları. İkinci kartlarımız neymiş bakalım.
Evet, ayakları bunlar, bu iki kart da birbirini çok tasdik eden iki kart arkadaşlar. Grounding kart yani ne demektir? Sağlam bir temele oturmaktır. Ayakları üzerine sağlam bir şekilde durmak, kök salmak anlamına gelir ve değnek yedilisi kartı ile birlikte karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Değnek yedilisi nedir? Kalesini, hattını, haklarını, sınırlarını muhafaza eden, ayakları üzerinde bir şekilde duran ve bunları koruyabilmek adına elinden gelen çabayı korkusuz bir şekilde nasıl söyleyebilirim, gösteren bir kişiyi bize resmeder arkadaşlar. Bu dönem ilişkilerinizin şekillenmesi açısından şöyle diyeceksiniz, örnek veriyorum. Benim bu konuda sınırlarım bu. Şurada sen bana bunu yaptın, burada haksızdın ya da ben haklıydım, neyse. Ama bir şekilde hakkı teslim ederek ve hakkınızı yedirmeden ilişkilerinizde daha sağlam ilişkiler arayışı içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Bu dönem ya ilişkileriniz sağlam olan, zaten sağlam olan ilişkilerinizde hayatınızdaki olgular daha da sağlamlaşacak. Zaten sağlam olmayan, zaten size bir şeyler katmayan ne bileyim durumlar, enerjiler, ilişkiler de hayatınızdan çıkacak. Bunları hayatınızdan uzak tutmak ve ayaklarınızın yere sağlam basması açısından elinizden geleni fazlasıyla yapacağınız bir dönem olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Belki örnek veriyorum, bir konu hakkında tereddütlüydünüz, insanlar tereddüte düşmenize sebep olmuş olabilir vesaire vesaire, böyle sallantıda gidip gelmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu dönem diyeceksiniz ki hayır, bu konudaki sağlam ayakları yere basan benim tavrım bu. Sağlam bir ilişki benimle istiyorsan durum da bu. Buna göre hareket edeceğim gibi bir tavrınız olacak çevrenizdeki insanlara karşı. Belki bu bir belli bir spesifik bir kişiyle ilişkiniz olabilir arkadaşlar. Ya da ilişkilere genel manasıyla bakış açınızla ilgili olabilir. Aynı zamanda bir yerdeki durumunuzu konumlandırmak açısından da yine belli savunmalarda kalma ihtiyacı duyabilirsiniz. Örnek veriyorum. İş yerindesiniz, çalkantılı bir dönem, hakkınızı yemeye çalışanlar var. İş yerinde kendinizi ispat etmeye çalışıyorsunuz ve bu ispatı yaparken dediğim gibi olabildiğince hakkınızı yedirmeden bundan galip gelecek şekilde oraya hani adeta nasıl söyleyebilirim, isminizi kazıyacaksınız sevgili Koç burçları. Yani örnek veriyorum, patronun gözüne gireceksiniz. Örnek veriyorum, daha 3 sene 5 sene daha çalışmak istediği bir kişi olacaksınız gibi bunu düşünebilirsiniz. Arayışınız yani kısacası bu olacak. Üçüncü kartlarımız. Bazı kartlar çok böyle açıklama istiyor. Bazıları biraz daha kolay olabiliyor. Evet. Üçüncü kartlarımız arkadaşlar bırakmak, artık salmak hayatından, hani bırakmak ve kılıç şövalyesi kartı arkadaşlar. Şimdi bir kişiyle aranızda Bir konuyla ilgili bir konuşma gerçekleşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok ani bir haberleşme olabilir. Bu ani haberleşme daha çok mantık çerçevesinde yapılan, belki de her iki tarafında birden beklemediği bir konuşma şeklinde de gerçekleşebilir. Biraz agresif enerjilerle gerçekleşebilir. Fakat bu konuşmanın yapılması ya da bu haberleşmenin yapılması nasıl söyleyebilirim, gerekli bir şey arkadaşlar ve bu size doğru geliyor. Bu olguyu ya da durumu ya da belki de kişiyi hayatınızdan bu konuşma neticesinde, bu haberleşme neticesinde bırakacaksınız arkadaşlar. Bakın illa burada kişi bırakmak manasında demiyorum. Belki örnek verin, bir arkadaşınızla aranızda bir sorun var ama konuşmuyorsunuz. O üstünü örtüyor, siz üstünü örtüyorsunuz, tamam mı? Ama bir konuşma yapılması gerekiyor. Bu yapılacak haberleşme ama sizin tarafınızdan talep ama karşı taraftan talep ama bir şekilde gerçekleşecek. Birçoğunuz burada hani size doğru gelen bir haber şeklinde olabilir. Bunun neticesinde örnek veriyorum, o kızdığınız, takıldığınız şeyi serbest bırakmak, aman yani affetmek, belki de fazla takılmamak gibi bir enerji içerisinde olacaksınız. Ama dediğim gibi bu serbest bırakma durumunun olabilmesi için öncelikle sevgili Koç burçları bu haberleşme olayı gerçekleşecek gibi gözüküyor. Dördüncü kartlarımız. Bu arada arkadaşlar 1, 2, 3. 3 tane kılıç kartınız çıktı şimdiye kadar. Tutkular ve mantık özellikle bildiğini okumak, gerçeklerin açığa çıkması, hareket enerjisi sanki biraz fazla gözüküyor. Şimdi bakalım, daha çok daha hareketten ziyade şöyle söyleyebilirim, düşünmek enerjisi çok fazla ön plana çıkıyor. Evet, yine çok birbirini güzel tasdikleyen iki kartımız çıkmış arkadaşlar. Yeni başlangıçlar ve güneş kartı. Güneş kartı nedir? Karanlıktan sonra aydınlığın doğmasıdır. Ve bakın güneş kartını çocukla resmeder tarot biliyorsunuz arkadaşlar. Tarotta nedir? Çocuk ya da bebek yeni başlangıçları, daha nasıl söyleyebilirim, filiz aşamasında olan enerjileri, ilişkileri, durumları belirtir bize ve burada da gördüğünüz üzere yine doğumu, çocukluğu gösteren resimlerle gösterilmiş. Çok güzel bir konuyla ilgili, hayatınızla ilgili belki genel manada büyük, özellikle büyük arkana güneşle resmedilmesi sebebiyle arkadaşlar güzel ve büyük bir başlangıcınız var gözüküyor. Ben buna bir kart seçmek istiyorum biraz daha spesifik olma açısından. Kimileriniz için bu bir ilişkinin iyileşmesi manasına gelebilir. Bir durumun iyileşmesi ve bununla ilgili yeni bir başlangıç yapmak manasına gelebilir. Bir bakalım isterseniz.
Bayağı bir savunmada olacağınız bir dönem arkadaşlar. Ve bu konu, bu yeni başlangıç yapacağınız ve güneşin doğacağı konu arkadaşlar, kimileriniz, birçoğunuz için şöyle söyleyebilirim. Hakkınızın aynı, bakın burada da yine değnek yedilisi kartı iki kere çıktı açılımınızda. Hakkınızı savunduğunuz konularla ilgili hakkınızın teslim edilip yeni bir başlangıç yapıldığına şahit olacaksınız arkadaşlar. Bu sizin için kolay bir yol olmamış. Bayağı bir savunmak durumunda kalmışsınız. Bayağı mücadele etmek durumunda kalıyorsunuz. Fakat bundan sonra dediğim gibi olayın kendi sizin lehinize gelişmesi, iyileşmek, belki de karşı tarafla barışmak, anlatabiliyor muyum? Yeni bir başlangıç yapmak manasında olabilir. Bu baktığımız ama bu konuyu bayağı bir savunmuşsunuz, gözüküyorsunuz. İkinci sıraya bakalım. Kutsal mabet ya da kutsal alan kartı ve değnek kraliçesi kartı arkadaşlar. Bu dönem tutkularım, iç dünyam, arzularım bana bunu diyor. Bana bu şekilde yaşamayı tavsiye ediyor. Bu şekilde hareket etmeyi ön gösteriyor bana. Yani ben içime baktım, kutsal tapınağıma baktım ve bu konuda değnek kraliçesi bana ne diyorsa o yolda ilerlemeye kararlıyım diyorsunuz korkusuzca ve kendi bildiğinizi okurcasına arkadaşlar. Bakalım. Bu bir teklifle ilgili arkadaşlar. Bu teklif yavaş ilerleyen bir teklif. Bu teklif ama üzerinde iyi düşünülmüş bir teklif ve belki de bu zamana kadar tutkular fazlasıyla dinlenmeyip çok fazla üzerinde düşünüldüğü için fazla aksiyon olmayan bir teklif ya da adım arkadaşlar. Bu dönem devreye daha çok bu konuyla ilgili tutkular giriyor. Daha kararlı bir kişilik, yani şövalyeden daha kararlı bir kişilik olan kraliçe enerjisi giriyor. Ve dediğim gibi tılsım şövalyesi biliyorsunuz ağırdır. Bu ağır enerji, bu gelecek ya da götürülecek olan teklifle ilgili değnek kraliçesi, yani tutkuları daha fazla izleme enerjisi devreye giriyor ve bu olayın biraz daha böyle bir hız kazandığına şahit olabilirsiniz. Sondan bir önceki kartlarımız yükselme kartı ve kılıç dörtlüsü kartı. Bir iyileşme görüyorum arkadaşlar bu kartların ikisini yorumladığım zaman. Kimileriniz için bu fiziksel manada bir konuyla ilgili bir hastalıktan iyileşmek manasında olabilir. Enerjinizin yükselmesi manasında olabilir. Kimileriniz için ruhsal manayı da geçirdiğiniz bir meditasyon süreci, bir dinlenme süreci, olaylara nasıl söyleyebilirim, sağlıklı bir şekilde yaklaşma sürecinden, bir sessizlik ve durağanlık sürecinden sonra arkadaşlar enerjinizin bu konuyla ilgili yükseldiğini, ruhsal durumunuzun yükseldiğini ama başta dediğim üzere kiminiz için gerçekten fiziksel manada bir rahatsızlığınızla ilgili bir yükseliş, yani daha enerjinizin yükselmesi, yani sağlığınızın yükselmesi manasında bir dönem söz konusu olabilir. Son kartlarımız Yavaş fakat temkinli diyebiliriz buna. Sağlam adımlarla diyebiliriz daha doğrusu arkadaşlar. Ve Kılıç Kraliçesi kartı. Şimdi ilişkilerinizde arkadaşlar Kılıç Kraliçesi enerjisi. Yani yanına fazla yaklaştırmamak, etrafına duvarlar örmek, soğuk davranmak, duygularını çok göstermemek. Bunun neticesinde kalan benle kalır, kalmayan benle kalmaz. Yani ağır adımlarla ilerlemek. Anlatabiliyor muyum? Bir ilişkinizle ilgili böyle bir enerjinin söz konusu olacak. Bu nedir arkadaşlar? Güvenlik arayışınızdan kaynaklanan bir ilerleyiş tarzı. Yani ben hemen örnek veriyorum, karşı tarafa duygularımı göstermeyeceğim. Hemen elimi belli etmeyeceğim. Yavaş ilerleyeceğim. Bakalım karşı taraf bana ne diyecek, nasıl bir harekette bulunacakla ilgili bir arkadaş arkadaşlar. <laughs> Bir kart arkadaşlar. Ve Tılsım Kraliçesi ile birlikte. Bu özellikle birçoğunuz için bir iş durumuyla ilgili olabilir sevgili Koç burçları. Bu konuyla ilgili alacağınız mantıklı kararlar, yavaş ve ayakları sağlam yere basacak şekilde ilerleme isteğiniz bu konuyla ilgili size bir ilerleyiş, yani bir kraliçe enerjisine geçmenizi sağlayacak. Örnek veriyorum. Bir iş kurmak istiyorsunuz. Olabildiğince mantığınızı kullanacaksınız. Olabildiğince yavaş ve sağlam adımlarla bu konuya ilerleme ve yaklaşma tavrı göstereceksiniz. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.